Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada zeytin bahçesi görmek. Rüyada zeytin bahçesi gören kişi sıkıntılarından kurtulacaktır. Kısmeti açılacak, iş ve özel hayatı ile ilgili mutluluk duyacağı olaylar yaşayacaktır. Çevresinde bolluk ve bereket artacak, daha önce üzüntü duyduğu şeyler hayatından kalıcı olarak yok olacaktır. Zeytinle ilgili diğer rüyaların aksine bu rüyada emek vermek veya çok çalışmak söz konusu değildir. Kişinin şansının döndüğüne işarettir. Her şey kolaylıkla ve kendiliğinden olacaktır. Aslında kişi yaptığı iyiliklerin karşılığını alıyordur.